Golvar sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylar ve sevgili Haber 1905'in çok değerli izleyicileri. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzun konusu önemli aslında. Son günlerde ortaya çıkan ve ortaya atılan iddialardan sonra konuşmamız gereken önemli bir konu var. Bu konuda önemli anekdotlarım var. Bunları da aktaracağım. Önemli bilgilerim de var. Bunları da aktaracağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Aşağıda yorumlar kısmı var biliyorsunuz. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Ve aynı zamanda lütfen Haber 1905 ailemize abone olmayı unutmayınız. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz Fenerbahçe'nin Kerem Aktürkoğlu transferi her geçen gün bu transferle ilgili birçok gerçek ortaya çıkmaya başladı. Kerem Aktürkoğlu transferinde meydana gelen olaylar aslında Fenerbahçe'deki transfer politikasının ve transfer taktiğinin bir özetidir. Şimdi ortaya atılan birçok iddia var. Bu iddialardan önce biz Fenerbahçe yöneticilerinden olan Hakan Safi'nin geçmiş açıklamalarına bir gidelim. Ne demişti Sayın Hakan Safi? Demiştik ki Kerem Aktürkoğlu'nun transferini ben karşıladım. Hatta Talisca ve diğer birçok oyuncuda da ben yönetime destek oldum dedi. Hakan Safi Kerem Aktürkoğlu'nu aslında Hakan Safi transfer ediyor. Yani bak tırnak içerisinde bir daha söyleyeyim. Hakan Safi Kerem Aktürkoğlu'nu transfer ediyor. Ama Fenerbahçe değil. Fenerbahçe ise oyuncuyu asgari ücret üzerinden göstererek Türkiye Futbol Federasyonu'na bildiriyor. Ve federasyon da bunu kabul ediyor. Bakın arkadaşlar, 2025 yılında yaşıyoruz. Hangi futbolcu asgari ücretten maaş alır veya asgari ücretten bonservis bedeli ödenir? Buyurun siz buna karar verin. Ve Türkiye Futbol Federasyonu nasıl olur da buna inanır? Bu transferi biteli yaklaşık 1-1,5 ay kadar oldu. Bir ay, 1-1,5 ay kadar oldu. 1,5 ay önce meydana gelen bir transferi Türkiye Futbol Federasyonu daha yeni soruşturmaya başladı. Neden? Çünkü bazı gazeteciler bu konuda bu iddialarda bulununca federasyon aman bize dokunmasınlar, biz dostlar alışverişte görsün diye bir soruşturma başlatalım diye bir girişimde bulundular. Federasyon şu anda yaptığı soruşturma tamamen dediğim gibi dostlar alışverişte görsün. Ya sana Kulüp bir dosya gönderiyor. Bakıyorsun asgari ücrette gösterilmiş bir futbolcu. 2025 yılında böyle bir şeyin olması mümkün mü? Ya mümkünatı yok bunun. Zaten UEFA, FIFA buna izin vermiyor. Bakın FIFA diyor ki futbolcunun bonservisini, maaşını kesinlikle ama kesinlikle sponsorla veya dışarıdan bir kaynakla karşılayamazsın diyor. Kulübün kasasından karşılayacaksın diyor. Sponsoru kendine getirirsin diyor. Dışarıdan gelen parayı kendine getirirsin diyor. Yani kulüp olarak kendi kasana koyarsın diyor. Kendi kasandaki parayla futbolcu alabilirsin, maaş ödeyebilirsin diyor. Bunun dışındaki bütün olayları FIFA ve UEFA usulsüzlük olarak değerlendiriyor. Şimdi gelelim Kerem Aktürkoğlu transferine. Hakan Safi, şimdi bu tabi ortaya atılan iddialarla beraber konuşuyorum bunu. Yapılan açıklamalar doğrultusunda konuşuyorum ki Hakan Safi kendi açıklamıştı zaten. Şimdi ortaya atılan bir iddiaya göre Hakan Safi Dubai'de şirket kuruyor. Bu şirket üzerinden Kerem Aktürkoğlu'nu transfer ediyor. Bak bu şirket üzerinden Kerem'i transfer ediyor ve Fener'e veriyor. Yani parasını Dubai'deki şirket ödüyor. Fenerbahçe ödemiyor. Fenerbahçe asgari ücret ödüyor. Dubai'deki şirket Kerem'in parasını ödüyor. Ve diyor ki Hakan Safi, biz diyor Kerem'i bu şekilde transfer etmeseydik Fenerbahçe limitten dolayı Asensio'yu transfer edemeyecekti diyor. Limitten dolayı. Yani resmen diyor ki ben Fenerbahçe'ye limit açtım. Bu etik değil, bu usulsüzlüktür arkadaşlar. Federasyonun bu konuda gerekli cezaları kesmesi lazım ki ben federasyonun bu konunun üstünü kapatacağını düşünüyorum. Fenerbahçe nasıl bir ceza alabilir? Bazı avukatlara sordum. Özellikle spor avukatlarına sordum. Şimdi çifte sözleşmeden dolayı Fenerbahçe transfer bedelinin yarısı kadar para cezasına çarptırılabilir. Bir. İkincisi, ertesi yıl yani önümüzdeki yıl aynı bedel kadar limitten düşme. Yani Fenerbahçe transfer 22'ye yaptıysa 11 milyon euro para cezası ve seneye limitten 11 milyon euro düşme. Kerem Aktürkoğlu'na 8 ile 12 maç arasında men cezası. Buna 4 maç verirler. Bak hani 8 ile 12 maç arası ama en düşüğünden verirlerse.
Ve nihai karar, son karar UEFA ve FIFA'nın yapacağı soruşturma sonucunda belli olacak. Bizim federasyon üstünü kapatır ama UEFA bu konunun üstüne giderse bakın arkadaşlar, Fenerbahçe'ye puan silme ve küme düşme cezasına kadar verilebilir. Hatta FIFA ve UEFA bu konuda bir usulsüzlük tespit ederse direkt Fenerbahçe'yi Avrupa kupalarından men eder. Bak, direkt men eder. Çünkü UEFA ve FIFA kesinlikle buna izin vermiyor. Buna izin vermiyor. Türkiye'de işte gördüğünüz gibi Fenerbahçe'nin dolaylı yollardan yaptığı transferler bir bir ortaya çıkmaya devam ediyor. Ve bugün yine bir gazetecinin ortaya attığı iddiaya göre sadece Kerem değil, kaleci için de Fenerbahçe 6 milyon, toplam 11 milyon euro veriyormuş Fenerbahçe. Bunun 6 milyon eurosunu kulübün kasasından, 5 milyon eurosunu dışarıdan Ederson'a veriyorlarmış. Yani Ederson 11 alıyor ama 6'sını Fenerbahçe veriyormuş, 5'i dışarıdan geliyormuş. Yani FIFA, UEFA'nın bunu el atması lazım. Fenerbahçe'yi bence küme düşürmeleri gerekiyor. Bak 2011 yılında dokunmadılar. Kupasına da dokunmadılar. Bu olayda puan silme ve küme düşme cezası kesinlikle verilmesi lazım. Yani bir kulüp iki kere bu şekilde olmaz. İtalya'da gördünüz. Birçok kulüp küme düşürülüyor. Singo ile ilgili arkadaşlar tedavisi devam ediyor. Galatasaray'da <clears throat> bugün biliyorsunuz kulübün yanında Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kurucumuz Ali Sami Yen'in anıtı vardı. Mükemmel bir görsel arkadaşlar. Yani bu görselle ilgili hani ne söylesek az, tam böyle otobanın kenarından geçerken görebileceğiniz devasa bir anıt. Harika düşünülmüş, mükemmel düşünülmüş. Yani en azından maça gittiğimiz zaman veya oradaki GS Store'a gittiğimiz zaman böyle dönüp bakabileceğimiz, fotoğraf çekinebileceğimiz güzel bir anıt. Yani bunun bence maketlerini de yapması lazım Galatasaray'ın. GS Store'larda satarlarsa mükemmel olur diye düşünüyorum. Transferle ilgili dün bilgi vermiştim. Mohamed Salah ile ilgili Galatasaray'ın Muhammed Salah'ta Ocak veya önümüzdeki yıl bir girişimi olabilir. Ve Pavlovic Galatasaray'ın transfer radarında olan bir diğer isim. Evet. Umuyoruz Fenerbahçe yaptığı bu olaylardan sonra cezasını çeker sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi, takipte olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.
Golvar sundu.